Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi dün PlayStation 5 DualSense hediyesine hak kazanan arkadaşımızı açıkladık. Hediyesini bugün gönderiyoruz. Ama ne yapıyoruz? Devam ediyoruz, durmuyoruz. Yeni hediyeler yolda. Bu videoyu dikkatli izleyen 3 arkadaşımıza, evet yanlış duymadınız, tam 3 arkadaşımıza sürpriz hediyeler var. Hediyelerin ne olduğunu videonun sonunda tek tek açıklıyoruz. Ama bunun için bildiğiniz gibi yapmamız gereken şartlar var. Arkadaşlar, öncelikle bu bir çekiliş videosu değildir. İlk başta bunu anlamamız gerekiyor. Yorumlara çekiliş, çekilişe katıldım tarzı şeyler yazanların hiçbir şekilde hak kazanamayacağını bildirmek istiyorum. Biz sadece gönlümüzden geçtiği için abonelerimize hediyeler vermek istiyoruz. Bu sayede de abonelerimizin artması, videolarımızın daha çok izlenmesini istiyoruz. Talebimiz sadece bu doğrultuda. Başka bir isteğimiz, talebimiz yoktur. Videonun belli yerlerinde yine anahtar kelimelerimiz olacak ama sayısını söyleyerek ilerlemeyeceğiz. Anahtar kelime kırmızı. Mesela başladık şu anda, bunu not alabilirsiniz. Haricinde elimizde tuttuğumuz nesnenin rengi ve gizli sayı tarzında başka sorularımız da olacak. Bunlara nasıl ulaşabileceksiniz? Bundan sonra bana WhatsApp'tan kesinlikle yazmıyorsunuz. İstediğim açıklamaya ekleyeceğim formu doldurmanız. Başka bir şey değil. Çok basit şekilde YouTube kullanıcı adını yazıyorsunuz. Ardından anahtar kelimeleri, gizli sayıyı ve elimizde tuttuğumuz nesnelerin renklerini dolduruyorsunuz. Bu kadar. Doldurup beklemeye geçiyorsunuz. Önemli uyarı. Kesinlikle anahtar kelimeleri, nesnelerin renklerini ya da sayıları hiçbir şekilde yorumlara yazmıyoruz. Yorumlara yazan arkadaşların yorumları silinir, zaten hak kazanamaz. Çoğu arkadaşımız biliyor. Bilmeyen arkadaşlar da zaten videoyu izleyerek öğrenebilir. Videomuza yine insanları sıkmamak için bir hafta süre veriyoruz. Büyük ödüller olursa ilerleyen zamanda zaten daha yüksek süreler olacaktır. Ama biz bir hafta sonra açıklamak istiyoruz hediye vereceğimiz arkadaşları. Bu yüzden 10 Temmuz akşam Perşembe günü 7.30'dan sonra sizleri canlı yayına bekliyoruz. Canlı yayında YouTube kanalımızda vereceğimiz arkadaşları açıklıyoruz. Arkadaşlar, izlenme oranının önemli olduğu için lütfen videomuzu dikkatli izleyin. Çünkü ben açıklıyorum tarihi. Daha sonra arkadaşlar gelip bana ne zaman açıklanacak, ne zaman açıklanacak diye sorular soruyorlar. Bu soruları soran arkadaşlar hak kazanamayacak, bilginiz olsun. Videoda zaten 10 Temmuz olduğunu şu an gördüğünüz gibi söyledik. Bunu bilen arkadaşlar zaten zamanı bekleyecektir. Bu arada anahtar kelimelerimizden birisi taksi. Arkadaşlar, şartlarımızı açıklıyoruz. Yapmanız gerekenler çok basit. Videomuzu beğeniyorsunuz, kanalımıza abone oluyorsunuz, bir adet yorum atıyorsunuz. Son olarak da açıklamaya verdiğimiz formu dolduruyorsunuz. Formun içerisinde ne vardı? Anahtar kelimeler, elimizde tuttuğumuz nesnenin rengi ve gizli sayılar. Bunları yaptıktan sonra işlemler tamamlanıyor. Anahtar kelime motor. Sizleri daha fazla sıkmak istemiyorum. Arada Efsane Konsol olarak burada yaptığımız işlemlerden de bahsetmek istiyorum. Anahtar kelimelerimizden birisi deprem. Efsane Konsol'da ürün alım satımı, yani aksesuar alım satımı mevcuttur. Bu nedir? Oyun konsolu aksesuarı olabilir. Kulaklık, şarj standı, işte kol, fark etmez. Bu tarz aksesuarlar elimizde olduğu zaman satışını yapabiliyoruz. Yeni anahtar kelimemiz martı. Oyun satışlarımız da mevcut. PlayStation 3, 4, 5 oyunlar genelde elimizde oluyor. Güncel olarak 5 oyunlarına ağırlık veriyoruz son dönemde. Xbox oyunları CD olarak elimizde bulunmuyor maalesef. Çünkü Xbox kullanıcıları Game Pass kullandığı için pek CD almıyorlar. Videomuzun içerisine yerleştirdiğimiz gizli sayılardan birisi 629. Söylediğimiz sayıların ya da anahtar kelimelerin hiçbir anlamı yoktur. Hepsi gelişigüzel hazırlanmıştır, bilginiz olsun. Yaptığımız işlerden bahsediyorduk.
Oyun yükleme hizmetleri vermekteyiz. PlayStation 3 ve 4'lerde oyun yükleme hizmetlerimiz var. 4'lerde izin verilen serilerde, 3'lerde hepsinde yapabiliyoruz. 5'lerde ise hesap satışları olabiliyor. Hesabın içerisindeki oyunları cihaz içine yükleme hizmetleri olabiliyor. Kurulum, PlayStation Store hesabı açma tarzında hizmetlerimiz de mevcuttur. Denge bizim anahtar kelimelerimizden biri. Hazır yaz aylarına girmişken anahtar kelimelerimizden birisi havuz olsun. Yaptığımız işlere devam edelim. Mağazamızda PlayStation 5 satışları mevcut. 2 yıl Türkiye'de geçerli olacak şekilde garantili, yani Bilkom garantili, adınıza faturalı cihazlar mevcut. Ne zaman isterseniz bize ulaşabilirsiniz. Efsane Konsol'da kol tamir işlemlerimiz de mevcut. PlayStation 3, 4, 5 ve Xbox kollarında tamir işlemlerimiz var. PlayStation 4 ve 5 kollarında özellikle analog drift sorunu yaşayan arkadaşlarımıza kesin çözümün Hall sensörü olduğunu söylemek istiyorum. Kesinlikle temizlik veya sprey sıkmak bu duruma çözüm değildir. Anahtar kelimelerimizden birisi soda. Araya sıkıştıralım. Sorun yaşarsanız analog drift ile ilgili her zaman Efsane Konsol'a bekleriz. Bununla ilgili sürekli reklamlarımız dönüyor. Bize şehir dışından gönderen birçok müşterimiz de var. Hepsi de memnun. İstediğiniz gibi bize referans da olurlar. Araştırabilirsiniz. Sizleri böyle sorunlar yaşadığınızda da bekliyorum. Yeni anahtar kelimemiz uçak. Hediye vereceğimiz arkadaşlarımızı ne zaman açıklayacağımızı tekrar size söylemek istiyorum. 10 Temmuz Perşembe günü akşam 7.30'dan sonra sizi YouTube'da canlı yayına bekliyorum. O tarihe kadar ara ara akşamları fırsat buldukça canlı yayın açmak istiyorum. Beraber istişare edebiliriz, fikirlerinizi de alabiliriz. Uygulamalarımızdan rahatsız olursanız da sonlandırabiliriz, sorun değil. Bir sefer daha bu şekilde deneyelim, hep beraber görelim nasıl olacak. Yeni gizli sayımız 75. Bunları takip edelim, not alalım. Formda güzel şekilde dolduralım. Anahtar kelimelerimizden birisi defter, diğeri kulaklık. Bizleri dikkatlice izleyin. Sizleri daha fazla sıkmak istemiyorum. Videoyu öncekinden daha kısa tutacağım. İzlenme oranları önemli. Desteklerinizi bekliyoruz. Yeni gizli sayımız da 112. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hediyelerimizi açıklıyoruz. Bir arkadaşımıza Uncharted 4 oyununu hediye ediyoruz. Bir arkadaşımıza PlayStation 5 soğutuculu ve şarjlı stand. Bir arkadaşımıza PlayStation 5 çantası hediye ediyoruz. Şartlarımız neydi? Videomuzu beğeniyorsunuz. Bir adet içinizden geldiği gibi yorum atıyorsunuz. Kanalımıza abone oluyorsunuz. Açıklamadaki formu dolduruyorsunuz. Formun içerisinde ne vardı? Anahtar kelimelerimiz. Altında videonun içinde elimizde tuttuğumuz nesnenin rengi. Onun altında videoda söylediğimiz gizli sayılar. Son olarak anahtar kelime pencere. Videomuzu bitiriyoruz. Detaylı şekilde videoyu baştan sona izlemenizi tekrardan rica ediyorum. Açıklayacağımız tarih son kez söylüyorum. 10 Temmuz Perşembe günü akşam 7.30'dan sonra YouTube'da canlı yayında sizi bekliyoruz.